Şimdiden bir sürü desen çizdim. Hemen aksesuar üretimine başlasak mı ya?
Benim karım kafasına koyduğu her şeyi yapar.
Erdem Bey vasıtasıyla birkaç tane daha böyle sipariş alırsak. Ay Mehmet, yarın herkese ödeme yapacağım biliyor musun? O kadar mutluyum ki. Gerçi bugün yapacaktı ama neyse.
Ama hayatım, bak bu işlerde erteleme de gecikme de o kadar çok olur ki. Ama Şadoğlu Bankası hep yanında. Yani bizde sonsuz kredim var. Bu yüzden hiç endişelenme. Tamam mı?
Bunu daha önce konuşmuştuk Mehmet. Bu benim işim. Batsam da çıksam da benim.
Tamam canım, yani kızma. Ama bir gün ihtiyacın olursa diye.
Olmayacak. Olsa da sana gelmem. Başımın çaresine bakarım ben.
<laughs> İnanmıyorum ben ya, şaka gibi.
Gel gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da ne oldu, bir şey mi var?
Kimse geldiğinizi duymadan odanıza çıkın bence.
Niye?
Niye?
Çünkü annem eniştemi işten çıkardığını duydu. Bekliyor vallahi seni.
Eyvah.
Bir ifadeni alır herhalde.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi geceler.
İyi geceler.
Hadi Mehmet. Yavaş Mehmet.
Şşş, sakin ol. Ya yakalanacağız diye aklım çıktı ha. Şimdi sabaha kadar sürerdi annemin sorgusu.
Mehmet. İşine karışmak istemem ama halamla konuştun mu?
Evet. İlk ona söylemek istedim. Bilmiyorum, aslında çok ilginç ya.
Ne oldu ki?
Nedenini öğrenmek bile istemedi.
E sana güvendiği içindir.
Ya da enişteme güvenmediği içindir. Neyse, hadi yatalım mı artık?
Bir dakika ya.
Yarın yorucu bir gün olacak.
Davetiyeleri göstermeyecek misin?
Aa pardon, unuttuğunu sanmıştım.
Unutur muyum hiç?
Al bakalım.
Bütün engellerin sonundayız artık. Yeniden yola çıkıyoruz sonsuzluğa kavuşma umuduyla.
Bakalım görünce ne diyecekler.
Şaşırırlar herhalde.
Hadi dağıtalım.
Hemen çıkmam lazım ama Mehmet.
Merak etmeyin hanımefendi. Geç kalmazsınız. Aa, <laughs> anneminkini sen vermek ister misin?
Hı, bana ne? Sen ver.
<laughs> Peki. Hadi bakalım. Şşt, çok sessiz ol.
Tamam hadi ya.
Çabuk ol.
Al bunu at.
Ya lütfen ben değil, ben atmasam. Hadi. Hadi. Mehmet yürü çabuk.
Hadi.
Bütün engellerin sonrasındayız artık. Yeniden yola çıkıyoruz sonsuzluğa kavuşma umuduyla.
Dedeciğim, dedeciğim. Bu sizin.
Bütün engellerin sonrasındayız artık. Yeniden yola çıkıyoruz sonsuzluğa kavuşmak umuduyla. <laughs> Mutluluğunuz daim olsun çocuklar. İkinizle de gurur duyuyorum.
Dede benim çıkmam gerek. Akşama görüşürüz. Görüşürüz dede.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Ha Gümüş. Ben seni 5 gibi alacağım.
Tamam.
Tamam. Bye.
Bana bugünlerde gösterdiğin için teşekkürler evladım.
Asıl ben teşekkür ederim dedeciğim. Gümüş'ü karşıma çıkardığınız için.
Önce arayıp boşanıyoruz deyince nasıl üzüldüm anlatamam. Sonra Mehmetciğim biz nikah tazeliyoruz deyince hem şaşırdım hem çok sevindim.
Neyin neye vesile olacağı hiç belli olmazmış.
Hı hı.
Hüküm vermekte acele etmemek lazım. Annem anlatırdı. Atını kaybeden köylünün haline acımış ahali. Padişah yalvardığında verseydin atı, şimdi kaybettiğine yanıyor olmazdın demişler. Lakin at dağdan topladığı vahşi bir at sürüsüyle geri dönmüş. Ahali pek sevinmiş. Ama bizim köylüden ses yok. Oğlu bu vahşi atlardan birine binip bacağını kırmış. Ahali bu sefer üzülmüş. Derken ülkede savaş çıkmış. Bütün gençleri toplamışlar. Ama köylünün bacağı kırık oğlunu savaşa almamışlar.
Ah.
Kıssadan hisse. İyinin mi kötüyü, kötünün mü iyiyi getireceği belli olmaz.
Ay vallahi haklısınız Fikri Bey.
Bu ayrılık iyi geldi onlara. Birbirlerinin dilini çözmelerine, anlamalarına yaradı. Biraz da burunları sürtüldü tabii. Sınanmayan hiçbir aşk gerçek değildir.
Çok güzel oldun Gümüş.
Sen çok daha güzel oldun tatlım benim.
Pınar, Gümüş ayakkabısının altına ismimi yazsın.
Efendim canım. Bak sen neler de bilirmiş. Bu yaşta ne evlenmesi kızım? Gümüş, heyecanlı mısın?
Biraz.
Çok güzelsin, çok.
Sağ ol canım.
Hadi kızım biz çıkalım, gel.
Oo.
Gümüş gelmeyecek mi?
Geleceğim, geleceğim.
Onu Mehmet getirecek. Gümüş, bu sefer her şey gönlünce olsun.
Ay canım benim.
Hadi çok güzelsin, her şey harika olacak.
Hadi bay bay.
Bay bay. Gel bakalım.
Ay Pınar.
Hı.
Şarkıyı unutma ha.
Merak etme, unutmam.
Tamam.
Hadi Gülsün, hazır değil misin hala?
Birazdan.
Neyin var?
Yok bir şey.
Ağladın mı sen?
Makyaj yaparken oldu.
Hadi ama geç kalacağız. Baban kızar sonra.
Onur. Oğlum, şampanyayı unutma sakın ha.
40 kere söyledim, merak etme unutmam. Bakayım. Çok yakışıklı oldum be.
Şşt, hadi oğlum sen çıksana.
Yok abi ben çıkmam. Önce sen çık sonra.
Niyeymiş?
Ne bileyim abi, yine kaçarsın maçarsın.
Çok komik efendim. O bir kere olur hem. Oğlum, asıl gümüşün başına birini dikmek gerek.
Hı hı.
Kim bilir belki de o kaçar.
Hadi gerçekten geç kalacağız, tamam.
Tamam, ben saçlarımı düzeltip geliyorum.
İyi hadi ama.
Ya. Yapma.
Ne demek yapma? Gel bakalım şöyle de bir bak kendine. Biliyor musun? Hayatım boyunca gördüğüm en güzel gelin sensin.
Geçen sefer de güzeldim. Kaçmasaydın görürdün.
Hiç unutmayacaksın değil mi? Bir daha düğün yapıyoruz. Daha ne yapmamız gerek hanımefendi?
Ya, daha yeni başladık Mehmet Bey.
Hmm.
Ne? Ne oldu?
Hazır daha vakit varken nereden tüyebilirim diye bakıyorum da. <laughs>
Birkaç bakalım neler oluyor bu sefer. O eski gümüş yok artık Mehmet Bey.
Zaten kovsan da gitmem ki.